Seçime 16 gün kaldı değil mi? Yanlış değilim.
Tabii.
16 gün, bugün itibariyle 16 gün kaldı.
Evet, bugün itibariyle 16 gün.
İttifak diye bir şey kalmadı. Aslında bir tek MHP ile AK Parti arasında bir ittifak var gibi görünüyor. Ama böyle hani Yeniden Refah Partisi bir oyun belirleyici bir konuma geldi neredeyse ve AK Parti ile aralarında bir söz düellosu da yaşanıyor sürekli olarak.
Evet, evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? AK Parti için bir kabus mudur Yeniden Refah Partisi? Fehmi Bey'le başlayalım. Burada olmadığı için pozitif ayrımcılık
Tabii. Pozitif
Evet.
yapalım ona.
ayrımcılık yapalım.
<laughs> Fehmi Bey.
Evet.
Vallahi ben ilginç buluyorum Yeniden Refah Partisi'nin şu ana kadar sergilediği performansı. Bir defa bir önceki geçen yıl yapılan Mayıs ayında yapılan seçimde gayet akıllıca hareket edip hem Cumhur İttifakı içerisinde yer aldılar ve hem de kendi adlarıyla girdikleri yerlerden 5 milletvekili çıkaracak oy alabildiler. Dolayısıyla oradan kazandıkları bir özgüven var. %3'e yakın bir oy onların arkasında şu anda görünüyor ki çok yeni kurulmuş olan bir parti olması açısından bu başarı sayılabilir. O görüntüyü biraz daha arttırmak gibi bir strateji benimsedikleri şu son durumda ortaya çıkmış gibi görünüyor bana. Baktığınız zaman evet, yani herhangi bir yerde kazanabilirler mi? Belli yerlerde varlıkları var. Mesela Urfa'da ve galiba Malatya'da daha önce oralarda çok iyi tanınmış, AK Parti saflarında bulunmuş, biri il başkanı, biri belediye başkanı olmuş olan iki adayları var ve dolayısıyla orada belki de seçimi kazanabilecek bir varlık gösterebilirler. Bu arada tabii Türkiye'nin genelinde de kazandırdıkları ve kaybettirdikleri bir takım yerler olacak. Orada da herhalde seçim sonrasında en fazla konuşulacak olan parti haline gelmeleri beklenebilir. Bu nasıl oldu? Akıllıca bir strateji. Yani şöyle bakıyorlar zannediyorum. AK Parti bu başarıları nasıl gösterdi 2002 yılından bu yana? Hem içinde yer aldıkları daha önce partilerin %20 civarında bir oyunu kendilerine çekmeyi amaçlamışlardı. Hem de daha geniş bir kitleye hitap edecek bazı isimleri ön planda tutarak. Şimdi o ilk %20'lik kesimi AK Parti içerisinden kazanma stratejisini herhalde sürdürüyorlar şu sıralar. Ve AK Parti'ye çeşitli sebeplerden dolayı artık oy veremeyecek hale gelmiş olan bir seçmen kitlesini ikinci bir adres olarak kendilerini onlara takdim ederek Başarılarını o yönde sağlamak yolundalar. Bu bence akıllıca bir tercih çünkü gerçekten de AK Parti'ye oy veremeyecek ama başka yine muhafazakarlara hitap eden partilere de başka sebeplerden dolayı mesela Cumhuriyet Halk Partisi ile daha yakın görünmelerinin kendilerine getirdiği bir takım bagajlar var. O bagajlara sahip olmayan bir parti olarak yeni bir adres olarak ortaya çıkmış durumda Yeniden Refah Partisi. Bir de tabii Erbakan isminin gerçekten Türkiye çapında bir seçmen kitlesi var. Yani nereden bakarsanız rahmetli Necmettin Erbakan'ın varisi olabilecek olan oğlunun başında bulunduğu bir parti görüntüsünü de bu arada sürdürüyorlar. Hatta o işi biraz da geçmişin fotoğraflarıyla bugün verdikleri fotoğraf arasında benzerlikleri de kullanarak yapma bir çizgileri var. Bu bakımdan şu ana kadarki başarılarını ben gerçekten takdir ediyorum. Tabii bu arada AK Parti'yi çok rahatsız etti Yeniden Refah Partisi'nin şimdiki tavrı. Bir önceki tavrı Cumhur İttifakı içerisinde göründüğü için onlardan Erbakan soyadı sebebiyle gelebilecek olan artıları kendi içerisinde tutmayı sağladı AK Parti'ye. Ama şimdi bir yandan Cumhur İttifakı içerisinde olduklarını söyledikleri halde Cumhur İttifakı'nın lideri konumundaki AK Parti'nin genel başkanı da olan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan onları dışarılıklı artık sayan ve gerçekten de onları da rahatsız edecek ifadeler de içeren konuşmalar yapıyor. O bakımdan baktığınızda bu da bence AK Parti'nin zaafını gösteriyor. Yani baktığınızda AK Parti kendisini çok güçlü göstermeye çalışan bir parti ama daha yeni kurulmuş olan bir parti konusunda bile bir takım tehdit değerlendirmesi siyasi açıdan yapabilecek olan bir durumda. Yani içinden bazı seçmenlerin gidebileceği bir adres olarak o da Yeniden Refah Partisi'ni görmüşe benziyor. Diğer partilere pek fazla laf attığı yok muhafazakar partilere ama Yeniden Refah'ı her gün konuşmalarında kullanan bir durumda Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan.
Evet, şey demişti <clears throat> Malatya'da yani Yeniden Refah Partisi'ni kastederek hem bizi kaybettirmek için çalışıp hem de bizim gölgemizde yürümeye kalkanlara müsaade etmeyiz dedi Ahmet Bey. Aslında burada da yani isim vermese de parti ismi Yeniden Refah Partisi'ni işaret ettiğini anlamak çok da zor değil.
Evet. Evet. Yani yeniden Refah'ın AK Parti'nin özellikle de Sayın Cumhurbaşkanı'nın sinirlerini sarstığını söylemek mümkün.
Yani bunu her haliyle ifade ediyorlar. Yani Sayın Cumhurbaşkanı orada birçok yerde benzeri konuşmalar yaparak yeniden refaha akacak olan oyları etkilemeye ya da yerinde durmaya çağırıyor. Ama yeniden refah bir oyun planı yürütüyor bana göre. Yani merhum Erbakan'dan kalan bir şey var. Bu tapulu arazi gecekondu yapma şeyi var. Vaktiyle yani Erdoğan hareketi refahın içinden çıktı ve Erbakan'a rağmen çıktı. Merhum Erbakan'a rağmen çıktı. Hatırlıyoruz o günleri hep takip eden insanlar olarak. Yani o zaman da Erbakan'ın canının çok sıkıldığını ve hatta çok ağır suçlamalar yönelttiğini hatırlıyoruz. Yani oradan bence o duygulardan yola çıkan bir oluşumdur bana göre yeniden refah. Yeniden Refah'ın AK Parti'de bir karşılık oluşturması neden olabiliyor? Şöyle bir şey, mesela biz o camiayı bilen, takip eden insanlar olarak mesela şu tarz söylemler oluştu bundan epeyce zaman da önce, yeni değil. Yani işte mücahitlikten müteahhitliğe diye.
Müteahhitliğe.
Yani bunun anlamı şu, yani oradan yola çıkıldı ama işte rantla buluşuldu. Onun bir boyutu müteahhitliktir, şudur budur. Statüler artık bir tür zenginleşme, yani o davadan, ana davadan uzaklaşma, hatta davayı ranta dönüştürme gibi bir süreç. Şimdi bu zaman zaman itiraz konusu da oldu benim hatırladığım AK Parti bünyesinde. Yani nereye gidiyoruz biz? Yani tamam, yola belli bir misyon için çıktık, şu oldu bu oldu ama yani gelinen noktada da bir takım kişilik aşınmaları var. Nereye gidiyoruz biz? Nereye gidiyoruz sözünü söyleyenlere de AK Parti içinden yani sen nerede kaldın? Yani sen hala refah zihniyetinde mi kaldın? İşte o milli görüş gömleğini çıkardık. Yani oradan başka bir yerdeyiz biz. Oralarda kalanları bir anlamda yadırgayan bir durum ortaya çıktı. Şimdi benim gördüğüm yeniden refah O nerede kaldıktan yola çıkarak AK Parti bünyesinde yani o durumdan rahatsız olan kitlelere ulaşmaya çalışıyor. Yani AK Parti'nin geride bıraktığı söylemleri vesaireyi yeniden meydanlara taşıyor. AK Parti'den daha yani hani dedim ben yazımda popülizmse onu daha iyi yaptığı söylenebilir yeniden refah kadrolarının. İşte ekonomide yani şimdi belki AK Parti kadrolarından görmüyorsunuz. Medyasından da görmüyorsunuz. Yani gece yarısı ucuz et kuyruğuna giren insanların derdini görmüyorsunuz. Ucuz ekmek kuyruğuna giren insanların Ramazan içinde nasıl bir perişanlık yaşandığını, iftar sofralarının artık kurulamadığını, yani bir tane Allah kulu çıksın da ya bu insanlar niye burada, niye bir şey yapamıyoruz desin mesela. Böyle bir şey yok. Bunu yeniden Refah AK Parti kitlesine de çok yabancı olmayacak bir sesle seslendiriyor. Bunu CHP seslendirdiğinde karşılık bulmayabilir ama yeniden Refah seslendirdiğinde karşılık bulabilir ve buluyor. Özellikle de yani bazı Urfa gibi, Malatya gibi şehirler var ama en sinir bozucu AK Parti açısından diyorum boyutun İstanbul'da yaşandığını söylemek mümkün. Yani Tayyip Bey diyor ki bize kaybettirmeye çalışıyorlar. Kasım Gülpınar demiş ki Urfa için, şimdi yani güçlü olan zayıf gördüğüne kaybettiriyor diyebilir. Urfa'da da o zaman bize kaybettirmek için AK Parti çalışıyor gibi bir karşı şey geliştirmiş. Şimdi İstanbul'da yani ilginç bir şey, yani AK Parti mesela DEM Parti'nin daha fazla oy almasını istiyor şu anda. Refah'ın da daha az oy almasını istiyor.
Ki Bahçeli Evler, Sancaktepe, Eyüp değil mi? Çatalca buralarda hani AK Parti'nin oylarını etkileyecek diye konuşuluyor Yeniden Refah Partisi'nin.
Tabii ki, tabii ki oy etkileyecek. Yani yüzde ne kadar alırsa o yani genelde Murat Kurum'dan düşecek. Artı ilçelerde AK Partili ilçe adaylarından düşmüş olacak. Yani etkileyecek, kesinlikle etkilemesi söz konusu. Şimdi buralarda biraz bel altı vuruşlar da ortaya çıktı. Yani mesela FETÖ gibi, işte Adnan Oktar ilişkisi gibi şeylerle Fatih Erbakan'ı, evet, evet.
Evet. Evet. Fatih Erbakan, lafınızı kestim. İsmail Saymaz'a verdiği röportajda FETÖ'cülük suçlamasında sıra bize geldi diyor. Yani gerçekten bayağı.
Yani işte o sıra bize geldi ifadesi o kadar önemli bir ifade ki, yani iktidar yani bu FETÖ silahını böyle <clears throat> kendisine yönelik bütün eleştirilerde devreye sokmaya çalışıyor.
Hı hı.
Etkili oluyor mu? Belki bir ölçüde etkili de olabiliyor.
Eskisi kadar oluyor mu bilmiyorum.
Çünkü ama ben o kadar etkili olduğunu düşünmüyorum.
Çünkü o kadar çok kullanışlı.
Özellikle de yani Fatih Erbakan ya da Yeniden Refah camiası için yani bu artık bir çıkar ifadesi haline gelmiş oluyor. Bunlar tabii Türkiye siyaset ortamında olabilecek şeyler ama bunlar da bana göre daha ters teper. Özellikle yani yeniden Refah camiasında, muhafazakar camiada ters tepecek, yani hiç olmayacak adama FETÖ'cülük damgası vuruyorsun. Bu sadece siyasi çıkar hesabıyla bağlantılı. Bunu ifade edecek insanlar.
Şimdi aslında tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan CHP yüklenirken sürekli isimler veriyor ve hani işte genel başkana ya da işte Ekrem İmamoğlu'na, ama Yeniden Refah Partisi'ni eleştirirken aslında çok parti ismi de kullanmadan eleştiriyor.
Evet.
Sadece böyle bir okuma yapılıyor. Şimdi Mehmet Bey, gene Malatya'da şey demişti Erdoğan. Bunun adı siyasi şantajcılıktır. Zübük siyasetçilerden, yani zübük <laughs> siyasetçilerden siz demişim, zübük siyasetçileri bir anlatır mısınız bize? <laughs> Nedir?
Ben çok bilmiyorum zübük siyasetçiler. Şimdi tabii Yeniden Refah Partisi AK Parti açısından sıkıntılı bir şey, görüntü ortaya koyuyor. Şu bakımdan AK Parti oy oranları çok yükseklerden geldi. İşte 49,5'tan şu anda 14 Mayıs seçimlerinde geldiği nokta %35. Yani başladığı noktaya geri dönmüş oldu. Dolayısıyla bu ittifak sisteminin, daha doğrusu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin getirdiği yapı, sanıyorum burada Sayın Bahçeli bu işin matematiğini iyi yapmış olmalı ki. Şimdi mesela İYİ Parti 2018 seçimlerinde %10 aldı. Büyük oranda İYİ Parti nereden aldı? MHP'den aldı. Ama MHP yine aynı oyu aldı. %10'lar civarında oy aldı. Bütün bunlar AK Parti'den gelen, yani AK Parti'den memnuniyetsiz olan kesimler MHP'ye gitti. Başka bir yere gitmedi ağırlıklı olarak. Dolayısıyla şimdi bu süreç devam ediyor. MHP'den sonra şimdi bir de Yeniden Refah Partisi ortaya çıkınca Yeniden Refah Partisi de oylarını AK Parti tabanından alıyor. Üstelik onunkisi çok daha MHP'ye göre daha tehlikeli AK Parti açısından. <clears throat> Çünkü özellikle muhafazakar dindar taban şu Gazze sürecinde mesela iktidarın çok kötü bir politika yürütüyor gerçekten. Yani orada katliamlar sürerken çocuklar İsrail bombaları ile bedenleri paramparça edilirken iktidar 7 Ekim'den bu yana hiçbir aralık vermeden, hiçbir duraksama yapmadan ticari işlere devam ediyor.
Ticaret devam ediyor.
Yani İsrail'e lojistik destek vermeye devam ediyor. Yani bu işin görüneni o. İşte zaman zaman yok işte aslında onlar şuraya gidiyordu. Bütün o yardımlar aslında Filistin'e de gidiyor. O ticari şeyler Filistin'e de mal satılıyor.
Ya da önceki anlaşmalarımız var, yaptırımlar var
Yok
Evet.
gibi şeyler söyleniyordu.
şimdi deniyor. Oysa bunun ama şu ana kadar mesela iktidar bu konuda çıkıp da tek kelime söylemiş değil. Yani Ticaret Bakanı çıkar der ki işte bunların oransal olarak şu kadarı şuraya gidiyor, buraya gidiyor.
Evet.
Böyle bir şey yok. Yani hiç böyle bir açıklaması yok bakanlığın. Hayır, özellikle iktidar medyası bunu izah etmeye çalışıyor filan. Yani şunu demek istiyorum. AK Parti tabanındaki bu muhafazakar dindar kesimler AK Parti'nin bu politikasından memnun değil ve mutsuzlar.
Ama Murat Kurum Filistinliler için dedi İstanbul'a oy verin dedi.
İşte o da ayrıca rencide edici bir şeydi yani.
Çok rencide edici bir şey, evet.
Dolayısıyla şimdi yeniden Refah bu açıdan AK Parti'deki o kesimler için gidebilecekler en önemli adres. Bir defa böyle bir şey var. Sayın Cumhurbaşkanı bunu görüyor. O yüzden de o ifadeleri işte zübüktü falan kullanması
Bu kadar sert konuşmasının gerekçesi.
biraz tabii giderek belki bunun tonunu daha da artıracaktır. Ve en büyük argüman da aslında siz İstanbul, Ankara'da AK Parti'ye kaybettirmek için ya da diğer büyük şehirlerde AK Parti'ye kaybettirmek için bu böyle bir yol izliyorsunuz diye. Oysa mesela şeyi hatırlıyoruz. İyi Parti tek başına girmeye karar verdiğinde yerel seçimlere AK Partili yetkililer ve özellikle iktidar medyası alkışladılar ve son derece mutlu oldular. Niye? Çünkü muhalefete kaybettirecek İyi Parti diye. Şimdi bu tabii siyasette şey denklem her zaman bir kişinin lehine olmuyor.
Lehine olmuyor tabii.
Bazen bu tür şeyler de oluyor. Özellikle İstanbul'da, diğer büyük şehirlerde de tabii AK Parti açısından sıkıntı yaratabilecek bir şey. Yeniden Refah Partisi'nin yükselişi ve üstelik de yani yükseliş trendinde Yeniden Refah Partisi. Bu tabii özellikle İstanbul seçimini herhalde biraz daha farklı etkileyecek.
Farklı etkileyecek. Şimdi
O yüzden biraz daha şeyin tonunu Tayyip Bey bu FETÖ'cü METÖ'cü işlerini den yükleneceklerdir. Ama AK Parti o kadar özellikle FETÖ konusunda çok bugüne kadar hesap vermiş ve kendi günahları üzerinde tevbe etmiş değil yani FETÖ konusunda. <laughs> Onun için çok önemsemiyorum.
peki.